Suna. Suna. Kalk.
Anne ne oldu?
Dert oldu. Sabaha kadar dönüp durdum yatakta.
Evet.
Yalan yok. Şimdi eğer bana doğruyu konuşmazsan sana analık hakkımı helal etmem, haberin olsun. Nasıl denkledin sen o parayı, söyle bakayım bana.
Yürü anne yürü. Zarife teyzeye gidiyoruz.
Uf, gitmişler. Şimdi bittim ben. Alo? Baba? Ne? Geliyor musun?
Banu. Banu kızım. Söyle kızım. Ne oldu? Sakin ol kızım, ne oldu? Ne? Ne zaman geliyormuş? Eyvahlar olsun. Geliyoruz kızım. Baban yoldaymış, geliyormuş. Yandık bittik, kül olduk. Niye gülüyorsun kızım? Baban geliyormuş diyorum.
Anne şimdi sen inandın mı buna? Banu'nun oyunu. Adım gibi eminim yine yalan söylüyordur. Ayılmalar, bayılmalar. Kesin numaradır yine.
Yalan mı? Sesi titriyordu kızcağızın. Hem neden yalan söylesin ki kınalı Sunam?
Anladı tabii Zarife teyzeye birlikte gittiğimizi. Bizi yoldan çevirmek için uğraşıyor. Anne sen daha kızını tanımıyorsun hiç. Şimdi kanıtlayacağım sana her şeyi.
Sakin ol Banu, tamam sakin ol, panik yok. Bu işten de yırtacaksın. Sakin ol, panik yok.